Kim arıyor?
Anne niye çıkacağım ben çıkacağım. Allah'ım sen bana sabır.
Ben ar- a- telefon nerede dedim diye.
Evet dedi.
Zeynep beriye gel. Gel abiler.
Telefondan
Zeynep.
Ben şuradan bakarım.
Gel biz buradan izleyelim.
Hasan ben şuradan bakarım.
Sima Nur.
Hadi hadi.
Zeynep.
Yavaşlamayın.
Ne provası oğlum? Şimdi prova olur mu?
Hasan gel şuraya.
Haydi başla.
Zeynep gel yanıma. Gel şuradan izleyek gel.
Baba, ay baba ben sıkıcılığı
Ezberlemeye çalışma. Geç telefonu koy oradan oku.
Telefondan oku.
Ezberlemiyorum.
Tamam.
Hani müziğini?
Ben şunu baş yapayım mı?
Evet, yap.
Yap hadi.
Yap. Hadi buyur.
Karagöz Hacivat gösterimiz başlıyor.
Hoş geldin.
Şak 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 şak.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hemen
Hoş bulduk, hoş bulduk.
O- Otur eğil.
Telefon nerede?
Telefondan okursın.
Ha, telefon atsana.
Nerede işitim deme, bize sorma.
Zeynep.
Zeynep.
Şşt, Zeynep.
He bak oradan.
Gel Zeynep.
Zeynep gel. Gel.
Zeynep, şurada dur.
Çocuklarınıza sahip çıkın. Bu ne?
Evet, lütfen pistten çocuklar çekin.
Otur camda buradan izle. Abi bak abi deneyim ne yapacakmış. Buradan izleyelim. Buradan izleyelim.
Telefondan çek.
Beş dakikaya mesafe.
Sahnenin arkasında kulak var.
Değil mi?
Hastane çok geride.
Sahnenin önü arkası.
Çünkü biz buradan görmüyor.
Tamam.
Ay.
O zaman şu çapraz durun. Ne bileyim oğlum işte.
Sen şöyle otur.
Onlar görmez o sapar.
Tamam hadi.
Hadi başla.
Tamam tamam sen devam et. Görmeyen görsün, göreceği yere geçer.
Önce Hasan çıksın değil mi?
Sen de.
Bak.
Hacivat o ya sonra.
Ha bir şey diyorum ya.
He söyle hadi.
Tamam.
Aa bu bir kapanıyor.
Bak orada Hacivat Karagöz'e yetişir diyor.
Tamam.
E, tamam hadi.
Karagöz dışarıda olmaz lazım.
Tamam hadi. Hadi şimdi.
Zeynep beni de.
Zeynep çekil.
Gel Zeynep.
Geliyor.
Çocuklarımıza sahip çıkın.
Gel gel.
Hasan bekle bekle.
Dur ne yapalım? O direkt mi çocuğumuzu?
Tamam hadi.
Tutun.
Uğurlar olsun. Uğurlar olsun Karagöz'üm. Okula mı gidiyorsun? Birlikte yürüyelim.
Birlikte yan mı yiyelim?
Ne mi canım, beraber gidelim diyorum.
Sezer e ne diye diyeyim.
Aa yeter ama okula kadar konuşarak gidelim diyorum.
Gidiyoruz ya zaten.
Dün okulda neler öğrendin?
Benim tilki iğneledim de nereden çıkardın?
Ne tilkisi Karagöz, okulda neler öğrendiğini sordum.
Öyle söylesene, standart olmayan uzunluk ölçülerini öğrendik.
Yani adım Karaş Kulaç falan mı?
Yarışı kazanan Yalvaç mı? O da kim? Ben öyle birisini tanımıyorum.
Adım diyorum, adım Karagöz.
Ha tamam, benim adım Karagöz.
Bir şeyi de doğru anla Karagöz. Standart olmayan ölçme araçları diyorum. Adım diyorum, kulaç diyorum.
Ama benim ama ben bir şeyi anlamadım Hacivat.
Neyi anlamadın?
Aynı yeri ben ölçünce kırk adım çıkıyor, başka Bir ölçünce otuz adım.
Bunda anlaşılmayacak ne var Karagöz'üm?
Manavda çilek mi var? Ben hemen alıp geleyim.
Evet, zil, zili çaldınız ya. Ve zili bize veriyorlar.